Herkese merhaba. Bugün bu yazının yapımını göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımda elli T L'lik kod çekilişi yapacağım. Açıklamadaki linkten kanala katılabilirsiniz. Öncelikle bir yazı ekleyin.
Side.
Yazınızı yazdıktan sonra rengini ve fontunu ayarlayın.
The storms we
Ben font olarak Altone kullanacağım. Linkini açıklamaya eklerim.
trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go
Ardından buradaki yeşil noktayı çekerek kutuyu küçültebileceğiniz kadar küçültün.
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Bir dikdörtgen ekleyin. Buraya tıklayın. Burada X'i on yapın. Y'yi de yazınızın boyutuna uygun olacak şekilde ayarlayın. Rengini beyaz yapın. Buraya tıklayın. Dikdörtgeni yazının soluna taşıyın. Yazıyı ve şekli yaklaşık yedi saniye olacak şekilde uzatın.
Melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Buraya tıklayın.
Echoing around these walls, fighting to create a song.
Başa ve benim yaptığım kadar sağına birer keyframe ekleyin. Baştakinin y'sini sıfır yapın. Buraya tıklayın. Bunu seçin ve üstteki noktayı en üst getirin. Bundan sonraki tüm graflarda bunu kullanacağız, o yüzden her seferinde tek tek anlatmayacağım. Buraya tıklayın. Burayı izleyerek halledersiniz. Yaptıklarımı yapın.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow Turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Buraya tıklayın. Burada da başta yaptığımızın tersini yapacağız. Yine iki keyframe ekleyeceğiz ama bu sefer sondaki keyframe'yi sıfır yapacağız. Böyle yaptığımızda dikdörtgen ufak da olsa ekranda kalıyor. Buraya tıklayın. Az önce eklediğimiz sağdaki keyframe'nin olduğu yere ve çok az soluna birer keyframe ekliyoruz. Sağdaki keyframe'nin üstüne gelip opaklığı sıfır yapıyoruz. Bu şekilde oldu. Yazıya tıklayın. Efektlere tıklayın. Efekt ekleye tıklayın. Wipe efektini ekleyin. Yazının üstünden geçen dikdörtgen yazının çevresindeki dikdörtgenle yan yana olduğu yere gelin. End'e tıklayın ve buraya keyframe ekleyin. Buradaki değerini yüzde sıfır yapın. Dikdörtgen tam buradayken bir keyframe daha ekleyin. Bunun değerini de yüzde yüz yapın. İki keyframe arasındayken buraya tıklayın. Burada sadece üstteki noktayı ayarlayarak yazının dikdörtgenle aynı yerde olmasını sağlayacağız. Genellikle yazının ortasındayken ayarlama yaparsanız daha sağlıklı sonuç verir.
Tears of sorrow,
Biraz ileri gidin ve yazıyı kesin.
all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to
Biraz ilerisini tekrar kesin. Geri kalanı silebilirsiniz, onunla işimiz yok. Böldüğümüz yazıya tıklayın, ardından efektlere tıklayın. End'in üstündeyken başa ve sona birer keyframe ekleyin. Sondaki keyframe'yi yüzde sıfır yapın. Yine önceki gibi sadece üstteki noktayı kullanarak ayarlayın.
Buraya tıklayın, ardından Duplicate'e tıklayıp yazıyı çoğaltın. Üsttekine tıklayın. Efektlere tıklayın. Start'ın üstündeyken bir başa bir de sona keyframe ekleyin. Baştakinin değerini yüzde yüz, sondakini yüzde sıfır yapın. Buraya tıklayın. Buraya tıklayın. Geri gelin. Buraya tıklayın. Bunu açın ve rengini beyaz yapın. Yine çubukla aynı gitsin diye aynı şeyleri yapacağım. Şimdi içi boş olan yazıyı sona kadar uzatın. Böyle oldu. Yazıya tıklayın, ardından efektlere tıklayın. Start'ın üstündeyken çubuğun yazının çevresindeki dikdörtgenin yanında olduğu yerlere birer tane keyframe ekleyin. Önceki yaptığımızla aynı şeyi yapıyoruz. Buraya kadar anlayarak izlediyseniz devamını kendiniz de yaparsınız artık. Sağa eklediğiniz keyframe'nin değerini yüzde yüz yapın.
Hold me close till I get up.
Grafı da aynı şekilde ayarlayın.
On our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Sol taraftaki gözlere basılı tutarak tüm katmanları seçin. Ardından buraya tıklayarak gruplayın.
through the highways, till my shadow turns to and on and
Katmanı çoğaltın. Alttakine tıklayıp efektlerden kaos bulanıklığı ekleyin.
through the wastelands, through the highways, and on.
Buradan gözüne nasıl güzel gözükürse o şekilde ayarlayın. Daha parlak olmasını isterseniz bulanıklık eklediğiniz katmanı çoğaltabilirsiniz. Bunun kodunu ve dosyasını açıklamaya koydum. Uğraşmak istemezseniz oradan da yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.